Hepinize merhaba arkadaşlar. Tarla Çok'un hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Emirali. Arkadaşlar bugün yani gerçek değil sahte Minecraft oynayacağım. Bugün arkadaşlar Minecraft oynayacağım. Bugün Brawl Stars çekmiştim. Şimdi de Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Oynadım. Ben bunu az arkadaşlar oynuyordum. Buradayım, ben bunu oynuyordum. Hı, tamam. Sesim kısayım da. Sesim gelsin benim. Şimdi. Arkadaşlar uzun çekmeyeceğim ben zaten. Çok videom uzun çekmiyorum da. Bir yani bugün uzun şimdi uzun çekmem belki. Ama ilerlerde çok abonem olduğu zaman uzun çekeceğim arkadaşlar. Oha bu ne? Arkadaşlar bakın ne. Ama büyük ihtimal arkadaşlar. Büyük ihtimal ileride çok abonem olunca. Aa, tuzak yapmışlar. Çıkamıyorum. Aa, tuzak yapmışlar. Ya çıkamıyorum. Aa, ne oldu ya? Tuzağa mı düştüm? Tuzağa mı düştüm ben? Ben bunu kırayım bari. Kıracağım. Tuzağa düştüm ya. Ay kedim yavladı. Heh. Oh be. Çıktım. Daha buraya gelmeyeceğim. Kötüymüş bura. <laughs> Nasıl tuzağa düştüm ya? Yatak. Yatabilir miyim ben? Yatacağım. Sabah olsun. Keşke yağmur yağsa. Virüs var, yağmur yağmıyor. Virüs bilseydi de yağmur da yağsaydı da geçseydik. Aha yatakta yatayım bari. Virüs bitsin, yasak. Hem yağmur yağsın, yağmurlu bir günde uyuyacağım. Yani çıkacağım dışarıda böyle yağmurda gezeceğim. Şimdi sabah oldu, oh be. Et yiyeyim ya. Çiğ et yiyeyim. Oh canım bir daha çekti. Ev yapamam ben. Dur. Öleceğim ben arkadaşlar. İntihar edeceğim. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bay bay. Burada atlayıp biteceğim. Bay bay.